Aşkım.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 31. Bölümden çekimler devam ediyor arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun karavandan kamera arkası görüntüleri geldi arkadaşlar. Köpeğiyle birlikte keyifli zaman geçiriyor arkadaşlar. Paydos zamanı set arkadaşlar, set başlar başlamaz güzel sahnelerimiz gelecek arkadaşlar. Kamera arkası paylaşımlarımız olacak. Bizi takipte kalanlar zaten anında haberdar olacak arkadaşlar. Henüz sen de kanalıma abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.